Bölümümüzde bugün polis adliye heyecan aksiyon var. Dolandırıcıların maskesini indireceğiz. Televizyon ya da gazete haberlerinde hep görmüşüzdür polislerin, hakimlerin, savcıların, jandarmanın ve güvenlik güçlerinin isimlerinin kullanarak masum vatandaşların arandığı ve hesabınız terör örgütü tarafından ele geçirildi. Acilen ne var ne yoksa bize gönderin denildiğini. Bugünkü gündem bölümümüzdeki bandımızda emniyet yetkilisiyle maalesef bu tuzağa düşmüş mağdur bir çiftimizle ve güzel bir canlandırmamızla bunları sizlere aktaracağız. Vatandaşlarımızın böyle bir şeye maruz kaldığında neler yapması gerektiğini dikkatinize sunacağız. Aman kaçırmayın. Vedat getir oğlum şu listeye bakayım. Buyur başkan, Bugün... bugünkü liste bu. Hüsnü pardon savcı bey bugünkü listemiz burada. Seç bakalım birisini. Nasıl? Ali Bey uygun mu? Alo. Ali Bey'le mi görüşüyorum? Doğrudur benim. Tamam ben Ankara Emniyet'ten komiser Ramazan. Ali Bey. Ali Bey duyuyor musunuz sesimi? Alıyorum komiserim doğrudur. Tamam Ali Bey şimdi sizin hesabınıza terör örgütü ulaşmış. Hesabınıza ilgili bir çalışma yapmış ele geçirmiş. Biz bu konuyla ilgili evet evet. Böyle bir sıkıntı olmaması lazım komiserim. Nereden çıkıyor böyle bir sıkıntı? Herhangi bir bağlantımız bile yok. Ben devletin komiserim. Komiser Ramazan ben. Yalan mı söyleyeceğim sana? Bir saygısızlığımız yok doğrudur. Tamam bir saniye dinleyin bakalım. <laughs> Örgüt şu anda hesabınızı ele geçirmiş Ali Bey. Biz de bu konuyla ilgili çalışma yapıyoruz size daha sonra verdiğimiz direktif doğrusunda hareket etmenizi istiyoruz. Tamam komiserim. Şu anda dolandırıcıların tuzağına düşmüş mağdur bir çiftimizin yanındayız. Dinlemenizi dikkatle tavsiye ediyoruz. Çünkü söyleyecekleri dolandırıcıların bu yüzünü deşifre etmemize yardımcı olacak. Tevhide Hanım ilk önce sizle başlayalım. Size nasıl telefon edildi, nasıl bu tuzağa düştünüz? Bir hafta önce avukatız diyerekten 118'den numaranızı aldık diyerekten başladı bu olay. Bir hafta sonra tekrarında eşiniz yanımızda ifade veriyor. Adına 36 tane hat alındı. Başı büyük belada. Albay, albayların eşleri taciz edildi diyerekten ifade veriyor denildi. Beni arandı. Ben de o esnada bir anda paniğe kapıldım. Ben dedim yanına gelmek istiyorum falan dedim. Sizin dedi gelmenize gerek yok dedi. Altın kredi kartlarını falan sordu. Ben de bir anda şey yaptım, paniğe kapıldım. Çocuklarım da tabii ki şey yaptılar. Bir anda korktum yanımızda dedikleri için. Ondan sonra kredi kartları kullanabildiğimi sordular. Altın yüzümüzün olduğunu sorunca ben bir anda hemen şey yaptım. Eşime bırakıp eşimi aradım. Eşimi aradıktan sonra... Bunlar e, e, numarasını benden aldıkları için hemen eşime dönmüşler. Orada bizim bağlantımızı kestiler. Sonradan tekrar beni beş buçuk gibi geri aradılar. Eşin elimizde sen niye ayağa kaldırdın diye. Ben o anda dedim eşim artık bunlar öldürecekler, edecekler çocuklarını ve ben çok paniğe kapıldık. Çok korkulu anlar yaşadık. Bir an, bir anda eşimi aramaya başladık biz. Bankamatiklerde aramamız e, aklımıza geldi. Sokaklarda ben tek başıma akrabalarımı, herkesi topladım. Dedim eşim yok. Bir anda onun ölüm şeyiyle karşı karşıya geldik. Bayağı bir korkunç bir dakikalar yaşandı. Peki toplam kaç saat konuştunuz? Ee, beni üç buçukta aradılar. Tam saat sekiz buçuğa kadar devam etti. Ben saat beş gibi ikinci konuşmamda bunların dolandırıcı olduklarını anladığım anda benle irtibatı kesip eşimi sürekli telefonla meşgul ettikleri için ben bir daha ulaşamadım eşime. O zaman İbrahim Bey, e, olayın ikinci kısmında size geçmiş herhalde. E, dolandırıcılar ilk önce eşinizle konuşuyorlar ve sonrasında hemen e, size bağlanıyorlar. Size ne gibi şeyler söylediler? Bana da kendisini Komiser Osman olarak tanıttı. Dedi ki ben de komiser işte sizin adınıza 36 hat açılmış bu hatlara daha önceden kapatıp sonra size emniyete gelmenizi söyledi. Ben dedim ki sizin komiser olduğunuzu nereden tanıyacağım dedim her yer arayana komiser olduğunu inanmayan, inanmayan diye zaten emniyet bilgi veriyor dedim. O inanmıyorsanız dedi ben şu anda iki tane polis memuru eşinizi e, evinize gönderdim. Şu anda onu e, ifadesini alıyorlar dedi. İsterseniz ona bağlayayım dedi bana. Ben de tamam bağlayın dedim. E, bu esnada e, telefonu e, telekonferans e, yapmışlar. Eşimin sesini duydum. Efendim dedi ne oldu hayırdır? Dedi ki iki tane polis memuru falan dedi. Be, sen dedim korkma. O gün ben dedim şu anda komiserle hatta görüşüyorum. Onu polis şey, komiser göndermiş o polisleri. Sen merak etmeden Telefonu ben kapattım. Ali Bey şu anda en yakın bankamatik şubesine geçiyorsunuz. Vereceğim iyi. hesap numarasına 7000 TL yatırıyorsunuz. Ben bir karakola mı bir gitsem yoksa komiserim bilemiyorum. Karakolla işiniz yok. Bak yanımda savcı bey de var. Sayın savcımı veriyorum? Buyurun savcı bey. Alo Ali Geçin. Bey polis arkadaşlara yardımcı olalım. Ee, şimdi bu yürütülmekte olan soruşturma evet. e, resmi kanallar yönünde ve gizlilik aşamasında yürütülmekte. Ee, kesinlikle hiç kimseye bilgi e, kesinlikle hiç kimseye bilgi vermiyorsunuz. Tamam sadece. Gizlilik aşa aşamasında bu. Tamam mı? Anlaşıldı, Anlaşıldı sadece. Yani Gelecek polis arkadaşlara verilecek. kesinlikle yardım yardımcı olun. Verilecek meblağı tekrar size devlet kanallarıyla geri iade edeceğiz. Bunlar yaklaşık olarak 5 yıldır vatandaşlarımızı telefon yoluyla arayarak kendilerini polis, hakim, savcı gibi saygın meslek sahipleri gibi göstererek karşıdaki vatandaşımıza da telefon hatlarınıza girildi, üzerinize sahte kimlik çıkartıldı veya kaybettiğiniz veya çaldırdığınız kimliğiniz üzerinden banka hesaplarınıza girildi. Bu hesaplar üzerinden suç örgütü adına veya terör örgütü adına değişik para hareketleri görüldü. Bunu da ortaya çıkarabilmemiz için vereceğimiz para banka hesaplarına para aktarmanız veya telefon hatlarına para aktarmanız gerektiği şeklinde maddi menfaat temin etmeye çalışan insanlar. Bunlar genel olarak vatandaşımız üzerinde korku, panik duygularını tetikleyerek işte sürekli olarak şahsa telefonu kapatmamasını, sürekli olarak irtibatta kalmamız gerektiğini, bunun çok gizli yürüyen bir operasyon olduğunu, aksi takdirde sıkıntıya gireceğinizi, gözaltına alınabileceğinizi, tutuklanabileceğinizi, evinize ekiplerin gelip arama yapacağını, bu takdirde de komşularınıza, çocuklarınıza, eşinize karşı mahcup olacağınızı söyleyerek sürekli sizi hatta tutarlar, saatlerce görüşmeler yaparlar ve sizi korkutarak, panikleterek istedikleri amaca doğru yönlenmenizi sağlarlar. Hatta ilginç olaylar var bu bizim bu alanda yaşadığımız. Mesela birini anlatayım. Resmi polis arkadaşımız vatandaşın endişe içerisinde ATM'ye para yatırmaya, telefonla konuşarak para yatırmaya geldiğini görünce fark ediyor. Kendisini uyarmaya gidiyor. Şu anda dolandırılmakta olduğunu söylüyor. Resmi polis arkadaşımıza inanmayıp onunla tartışan, onunla mücadeleye giren, benim bu parayı yatırmam lazım karışma diyen vakalar var. Şahit olduğumuz yine ilginç olaylardan yine köyde ikamet eden bir vatandaşımızı arıyorlar. Vatandaşa traktörünü sattırıyorlar arazisini sattırıyorlar, e, arabasını sattırıyorlar. En son hayvanlarını da satmak üzere de üzereyken e, durumun şüpheli olduğu görülerek fark ediliyor. Şahıs uyarılıyor, dolandırılıyorsun diyor. Bu şekilde önleniyor. Yine vatandaşlarımıza kredi çektirdikleri, paran yoksa o zaman kredi çek, bu parayı mutlaka yatırman lazım şeklinde yönlendirerek pek çok vatandaşımıza kredi çektirdikleri olaylar var. Bankamatiğe yakınım ya. Yine geçin, yine kim sağında sonunda polis varsa muhatap olmayın. Yok kimse yok şu an. Beni direktmen bankamatiğe yönlendirdi. Ve bu bankamatikte bana 360-360 e, e, para çektirerek yaklaşık e, 9 milyar civarında bir e, para çektim ben. Peki sizle telefonla konuşurken e, sürekli herhalde meşgul ediyor. ve telefonunuzun şarjı bitmedi mi ve yani Tevhide Hanım'la eşinizle yaklaşık 5 saat konuşmuşlar. Sizde kaç saat konuştular ve bu kadar saat size ne anlatıyorlar? Zaten bana telefonu açık tutmasının sebebi de yani doğrudur, 5, 3'ten e, e, saat 8'e kadar, 8.30'a kadar falan sürdü. Bu esnada bana devamlı e, diğerlerinin e, ulaşılamaya devamlı meşgul ediyor telefonumu. E, diyor ki yani sen hiç merak etme, e, biz senin e, evine de bilgi verdik, işlerine de bilgi verdik diye talimatlar veriyor bana. E, ben komiserim dedikçe bana komiserim deme abi diye hitap et dedi. Ben de daha önce bu bankamatikli işlem yaparken bir bir şahısların beni takip ettiğini söyledim. Sen korkma, o bizim sivil ekiptendir diyerekten. Beni daha da bir şey yaptı. Yani güvenilir, kendine güvendirdi, polis olarak tanıttığı için başka bir şekilde yani bankamatikten günlük çekim limitim bittikten sonra beni şeye yönlendirdi. Kuyumculara yönlendirdi. Kuyumculardan para çektim ben. Çektiğim paraları tekrar bana telefon numaraları vererekten. E, bankamatikten işlem yaptırdı. Ali Bey duydunuz herhalde savcı bey ile görüştünüz. Bu ol, konu çok gizli Ali Bey bu konu çok gizli. Yardımcı evet. olun komiserim evet. ya yardımcı evet. olun ya sıkıntıya düştük. Ali Bey beni bir dinleyin. Takip edin. 1102 0407 656. Tamam Esasını komiserim. En yakın bankamatik şubesine. Tamam komiserim. 7000 TL. TL. Ali Bey duydunuz mu? Evet. Tamam komiserim. Telefonu kapatmıyorum. Yardımcı olun bana. Kapat. Tamam komiserim tamam. Tamam daha sonra biz size bu parayı iade edeceğiz. İvedi geçin İvedi kim sağınıza sonunuza polis varsa muhatap olmayın. Yok kimse yok şu an. Tamam geçin bakalım hadi o zaman. Geçtiniz mi Ali Bey? Geçiyorum komiserim buradayım şu an. Tamam yanınızda var mı kimse? Herhangi kimse yok. Tamam çalışmaya başlayın o zaman. Hesap numarasına yatırın parayı. Tamam yatırıyorum. 82. Hesap numarasını alabilir miyim komiserim? Tamam söylüyorum 124-256-423 124-256-423 Ali Bey Tamam komiserim yazıyorum yazıyorum Tamam biraz üyede olalım şu anda biz de operasyon halindeyiz Ali Bey Tamam komiserim gönderiyorum Gönderdiğiniz zaman okey yapalım. Yatırıyorum. Onayladım. Tamam. Gönderdim şu an. Tamam. Siz telefonu kapatıyorsunuz. Biz size daha sonra bilgi vereceğiz. Teşekkür ederiz Ali Bey. Oldu. Tamam. Siz nasıl anladınız dolandırıldığınızı? Ben en son olarak yani tüm işlem bittikten sonra, bankada paraların bittikten sonra, yatırdıktan sonra eşimin bana mesajını gördüm telefonda. İbrahim telefonunu kapat, kandırılıyorsun diyor. Ben ne olduğunu o esnada tekrar eşime döndüm. O zaman anladım dolandırıldığımı yani. Yoksa ben hiç ee, bilgim yoktu. O zaman Tevhid Hanım size dönelim. E, siz nasıl anladınız, o mesajı nasıl gönderdiniz eşinize? Ne zaman? Bana altın yüzün bilezin var mı dediğileri anda ben hemen dedim anladım siz dedim polis değilsiniz polis bir zaman dedim para altın istemez bizden bizim güvenliğimiz için şey yapar gibisinden. O arada hemen ben telefonumu kapattım ev telefondan aramışlardı cebime yöneldim iş yerinden eşimi aradım o anda e ulaştım eşime ama eşime hemen kapattırdıkları için hemen ben eşime mesaj çektim 155'i aradım asayişi aradım yardım için o şekilde yani uyandım ben. Altın bilezik olayına girince ne kadar tutar dedikleri anda öyle oldu. Evet geçmiş olsun her ikinize de. Kesinlikle devlet telefonla arayarak para istemez. Herhangi bir hakim, savcı, subay, az subay, polis, amir, müdür bu şekilde telefon yöntemini arayarak sizden herhangi bir hesaba para aktarmanızı istemez. Bunu akıllarında her zaman tutsunlar. Devlet bu şekilde bir yöntemle operasyon yapmaz. Devlet bu şekilde sizden para istemez. Maddi durum beni çok etkiledi. Çok zor durumda kaldım. Yani 5 kuruşsuz kaldığım için çocuk çocuğumun parasını hepsini oraya yatırdım. Şu anda da hala daha çok sıkıntı içerisindeyim. Bu parayı eğer vatandaşımız derhal farkına varıp çok hızlı bir şekilde kolluk kuvvetlerine başvurduğu takdirde biz bu parayı kurtarma, bloke etme, bilahare de vatandaşımıza geri iade etme imkanımız oluyor. Gündem bölümümüzde bugün askerin, polisin, hakimin, savcının ismini kullanarak masum vatandaşları arayıp yalancı bir senaryoyla onların hesaplarındaki paraları göz diken dolandırıcıların gerçek...